Özelleştirmenin karanlıkta bıraktığı Isparta'da olumsuzluklar giderilmeye çalışılıyor. Elektrik tellerinin koptuğu, trafoların arızalandığı kent merkezinde sorunlar giderildi. on ilden kente giden ekipler sorunların giderilmesi için köylere yönlendirildi. Özel şirket Akdeniz Elektrik Dağıtım Şirketi'nin yazın yapması gerektiği bakımı yapmadığı belirtiliyor. Bu nedenle kent merkezindeki elektrik sorunu dört beş gün devam etti. doksan beş köyde ve kent merkezinin iki yüz otuz beş noktasında hasar tespiti yapıldı. Hasarın büyük boyutta olması nedeniyle on ilden teknik ekipler Isparta'ya giderek elektrik sorununun giderilmesi için çalışmalara katıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de cumartesi günü kente giderek çalışmaları yerinde inceledi. Elektrik kesintisi kent genelinde ısınma konusunda ciddi sorunlar oluşturdu. Talepte bulunan vatandaşlar il genelindeki yurtlara yerleştirildi. Isınmaya ve aydınlanmaya yardımcı olması için ihtiyaç sahiplerine küçük tüp ve lambalar, telefonlar için de harici şarjlar dağıtıldı. Öte yandan İçişleri Bakanlığı, kovid on dokuz testi pozitif çıkan Isparta Valisi Ömer Seymenoğlu'nun yerine vali vekili olarak afetle mücadelenin aksamaması için eski Samsun Valisi Osman Kaymak'ın görevlendirildiğini bildirdi.